İrem Hanım, bunu sana.
Alayım. Oo.
<laughs> Biz geldiğimizde de ilk başta böyle yaptık. Bugün Öğretmenler Halı ve Mobilya olarak Pati Park'a geldik. Barınaktaki dostlarımızı ziyaret edeceğiz. Bakalım neler yaşayacağız.
Evet, bu saatten sonra süper kölesiniz arkadaşlar. <laughs> Köpekler size itaat eder ama biz de kedilere itaat ediyoruz.
Salıncakları falan çok güzel ya.
Hatay'dan biz dernek olarak bin iki yüz elli hayvan tahliye ettik.
Evet.
Kedilerimizin hepsi Hatay'dan.
<laughs> Oyuncular sizi.
Mesela e, Oralet, Ayıboğan, arkadaşlarım Hacettepe Üniversitesi'nin köpekleri. E, yasayla birlikte kampüste kalmalarına izin vermedikleri için Pati Park'a geldiler. Normalde e, Hacettepe'nin Sıhhiye kampüsünün sakinleri kendileri. Ama burası yani çok güvenlikli, bütün köpeklerin tanındığı, çiplendiği, hepsinin isminin olduğu, karakterinin bilindiği bir alan. E, çok rahat oluyor. Hepsine temas edin.
Nerede bu ülkenin insanları diyor.
Evet.
Biz de işte o yüzden bugün buradayız.
Eğer bakarsanız hepsi tek tek e, oturarak bekler sizi. Hepsinde aynı zamanda eğitimlerini veriyoruz. Hani komut itaat şeklinde. Aslında dört kardeşiyle birlikte geldi. Beş kişi geldiler. Anneleri e, Muğla yangınlarında vefat etmişti. Biz de orada çalışma yaparken karşılaştığımız arabada Petmek ile bindirip e, buraya getirdik kendisini.
Bugün burada olmak bizim için çok anlamlıydı. Siz de bir kap mama alıp hayvanlarımıza destek olabilirsiniz.